Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Gazze'deki soykırıma değindi. İsrail'in güvenlik peşinde değil, daha fazla toprak peşinde olduğunu ifade etti.
İsrail'in güvenliğiyle alakalı konu gündeme getirildiği zaman ben söylüyorum size İsrail'in ne zaman kendisini güvenli hissedeceğini. İsrail aslında kendisine ve dünya kamuoyuna yalan söylemekten vazgeçtiği zaman kendisini güvende hissedecek her türlü konu ortaya çıkacak. İsrail güvenlik peşinde değil. İsrail daha fazla toprak peşinde. Daha fazla toprak peşinde olmayı bıraktığı gün, 67 sınırlarını kabul edip Filistinlilere kendi devletini verdiği gün ve onu sınırın gerisine çekildiği gün zaten İsrail güvende olacak. Kimse, yani Filistinler kendi işleriyle meşgul olacaklar. Kendi devletleriyle meşgul olacaklar. Biz bölge ülkeleri olarak bu konuda sorumluluk almaya hazır olduğumuzu da defaatle ilettik. Yani iki devletli çözümü gündeme getirirken bu sefer farklı olarak metodolojik olarak da garantörlük mekanizmasını öne sürmemizin arkasında bu yatıyordu. Yani siz Filistinlere sınırları belli devletini verin, egemenliğini tanıyın, gerisi bize ait. Ama bu olmuyor. Neden? Mış gibi göstererek, uzun vadede dünya kamuoyunu uyutarak daha fazla toprak almaya yönelik bir politika izlendi. Yani Netanyahu politikaları buydu. Ve buna da hiç kimse ses çıkartmadı. Şimdi aslında artık bunun böyle olmayacağı büyük bir çıplaklıkla ortada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.